Saadet Partisi Hatay'da eğitim toplantısı düzenledi.
Milli Görüş Hareketi'nin özellikle bugün eğitimciden çok teşkilatçıya ihtiyaç var.
Antakya'da düzenlenen programa Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ersan Bilgin katıldı. Saadet Partisi Hatay İl Başkanı Mustafa E açılış konuşmasında yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi vererek Esnaf ve Çiftçi Kongresi'ne büyük katılım sağladıklarını, Perşembe günü de İşçi Kongresi'nin yapılacağını hatırlattı.
Kongresini, Esnaf Kongresi'ni gerçekleştirdik. Bundan sonra da e, işçi kongresi olacak, öğrenci kongresi olacak, hanım kolları kongresi de olacak, hanım kolları, hanım kongresi olacak. Bunların da hazırlıklarını yapıyoruz. Siz ilçelerimizden bunlarla ilgili uygun arkadaşlarımızı, yani
Hatay Eğitim Başkanı Bekir Demirkol da kısa bir konuşma yaparak “Biz Saadet Partisi olarak bu işe gönül verdik. Herhangi bir menfaatimiz söz konusu değildir” dedi.
Saadet Partisi olarak bu işe gönül verdik. Zaten bu iş gönüllülük esasına dayanıyor. Gönüllü olarak buradayız. Herhangi bir beklentimiz, herhangi bir maddi çıkarımız, menfaatimiz söz konusu değildir.
Daha sonra konuşmasını gerçekleştiren Genel Başkan Yardımcısı Ersan Bilgin, Türkiye'nin elli altmış yılında maddi ve manevi alanda ne kadar güzel hizmet varsa bunların tümünde direkt veya dolaylı olarak Milli Görüş Hareketi'nin imzası var dedi.
Türkiye'nin elli yılında, altmış yılında maddi ve manevi alanda ne kadar güzel hizmet varsa bütün bunlarda kimin imzası var? Direkt veya dolaylı olarak Milli Görüş Hareketi'nin imzası var elhamdülillah. Biz en çok yüzde yirmi bir oy almış bir hareketiz normalde. Ama biz büyük hizmetleri imza atmış bir hareketiz. Hem de ittifak ve koalisyonlarla. Bu ne? Bu siyasetin gücü işte. Siyasetin gücü bu değerli başkanlarım. Yani hakkın emrindeki siyasetin gücü.
Toplum düzeyinde daha çok gündeme gelmeye başladıklarını hatırlatan Bilgin, yeni seçmende karşılık bulduklarını ifade etti.
Referandum sürecinden beri, özellikle referandum sürecinden beri toplum düzeyinde daha çok gündeme gelmeye başladık. Toplumun farklı kesimlerinde sesimiz daha çok duyulmaya başladı. Niye? Çünkü biz toplumun en fazla ihtiyaç duyduğu konuları, halkın dertlerini daha anlaşılır, sade, etkin bir şekilde gündeme getirmeye başladık. Özellikle tanıtım çalışmalarımız ile toplumun geniş kesimlerine dokunduk. Yeni seçmende ve gençlerde bir karşılık bulduk.